Evet, sevgili arıcı dostlarımız, bizim tabut kovan, biliyorsunuz tabut kovanı hem mobil arıcılıkta kullanıyoruz hem de sabit olarak kullanıyoruz. Daha önce birçok sefer videoları çektim. Mobil arıcılıktakiler alttaki gibi ya şimdi sağda vardır, tekerlekli sistem. Bir de böyle sabit sistem. Sabit arıcılar için böyle bir sistem yapmıştık. Bunlarda tekerlek yok. Şu şekilde üçgen ayak yapmıştık. Onlar var. İçinde göstereceğim ama bunu niye çekiyorsunuz dersen yeni bir şey yaptık. Daha önceki kapaklarda üstünde böyle çıtayla dönüyorduk. Şurada camda gösterebilirim bakın. Şöyle bu arada yani şu geçme yerlerinden su alabiliyordu alüminyumdan. Onun için de böyle bir şey tasarladık. Tamamen yine paslanmaz kromdan oluşuyor. Daha doğrusu paslanmaz oluşuyor ama kromla yapabiliriz bunu. Bir bakacağız duruma göre. Tamamen üzerine sac geçirdik. Paslanmaz sac geçirdik. Şu şekilde yine aynı şekilde içerisindeki yalıtım var. Şöyle bakacak olursanız bakın yalıtım aynı şekilde devam ediyor. Diğer sistemler aynı zaten. Yeni getirdiğimiz şurada güçlendirme var. Kromdan yapmış olduğumuz güçlendirmeler. Standart olarak havalandırma, ekstra havalandırma alttan var, önden var. Ama biz buraya da bir havalandırma koyduk. Burada göstermek istedim şu kapaktı. Bakın geçme. Hiçbir yerinden hiçbir şekilde suyun inmesi, girmesi mümkün değil. Ama yalıtımdan da vazgeçmedik. Bayağı ağır. Yani içerisinde sandviç panel var. Devam ediyor. Yeni kapak da bu şekilde. Yine aynı şekilde sürgülü kapak. Raylı gibi gidiyor bakın arkadaşlar. Yağ gibi gidiyor. Bir sıkıntı yok. Böyle bir şey yaptık. İnşallah bundan sonra su alma gibi, nemlenme gibi hiçbir şey olmayacak. Gerek sabit arıcıların kullanacağı tabut kovanda gerekse mobil arıcıların kullanacağı tekerlekli sistemde arıcılık camiasına hayırlı olsun. Tüm arıcılık dünyasına, dünya arıcılarına selamlar. Selim Şahin. Hoşçakalın.